Şimdi Hüseyin bize e, üç haneli, Hüseyin ayarlarımızı da yapalım buna göre. üç haneli sıfır altı saniye hızla ekranda gelen on işlemi yapacak. Hı hı. Hesap makinesini size de vereyim. Siz de yine bunu yapmaya çalışın.
Tamam.
Ee, hazır mısın? Evet, kendin başlatabilirsin. Evet, hazır, başlıyor. Siz de yapmaya çalışıyorsunuz. Evet, yapabildiniz mi?
Ben kaçırdım bir tane.
Kaçırdınız peki. Hüseyin yazıyorsun. Bakalım yapabilecek mi? yedi bin altı yüz otuz beş yazdı. Bakalım doğru mu? Ben başlatayım, sonucu göreyim. Evet, bir alkışlayalım. Evet, bravo. Bravo Hüseyin. Evet, biraz daha zorlaştırıyorum. Dört tane yapıyoruz, ayarlara geçiyoruz Hüseyin. Dört tane, bir buçuk saniye, on işlem. Ee, hazır mısınız? Takip edeceğiz.
Hazırım. <laughs> Bakalım.
Başlatabilirsin Hüseyin. Hazır. Yakalayabildiniz mi?
Kaçırdım.
Kaçırdınız peki. elli yedi bin dokuz yüz yazdı. Bakalım doğru mu? Kontrol ediyoruz. elli yedi bin dokuz yüz. Bravo. Evet, çok güzel. Evet. Evet. Biraz daha zorlaştırıyoruz. Ee, Hüseyin ayarları değiştiriyorsun. Ee, beş haneye çıkarıyoruz. Bir buçuk saniye altı işlem yapıyoruz. Evet Hüseyin, hazırsan başlayabiliriz. Siz de takip etmeye çalışın lütfen. Evet, başlatıyoruz. Başladı. Evet. Evet, yakalayabildiniz mi?
Kaçırdım.
Kaçırdınız peki. Hüseyin, şunlar yedi mi bir mi anlamadım. Evet, üç yüz on bir bin sekiz yüz on iki yazdı. Bakalım, siz yakalayamadınız.
Yok, ben yakalayamadım.
Bakalım. Evet, üç yüz on bir bin sekiz yüz on iki. Evet. Bravo.